Arkadaşlar bugün sizlerle önceki videodaki kapı kilitli olduğu için gidememiştik. Ama orada harbiden var. Normalde açıktı ve hiç kimse gitmediği için bilmiyoruz arkadaşlar. Kendiliğinden bence oldu gibi veya uçaklar yaptı. Neyse bugün sizlerle morg olacak bir yere gideceğiz. Ama morg olmaktan sonradan yapmadı arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar gidiyoruz. Orada cin gibi bir şeyler var arkadaşlar. Hiç kimse oraya su içmeye gitmiyor ve yanında dere var. O yüzden gidiyoruz kanka. Ekrem dereyi gösterebilirsin kanka. Normalde orada çift oluyor arkadaşlar. Telefon dışı mı alıyorsun? Çek. Çek arkadaşlar. Çek. Arkadaşlar dediğimiz yere geçelim. Dur dur.
Kanka bir de aynı yerden şey yapalım istersen. Bir dakika dur.
Small kanka bak.
Oha.
Ölüler buraya koyulacak. Kanka bak yana bak amına koyayım gel.
Kanka kaç kanka. Kaç kaç yürü yürü. Yürü.
Video uğruna kanka.
Yürü abi yürü. Bak orada bir şey vardı. O...
Kanka.
Kanka ses geldi ses geldi. Ses geldi ses. Mal mısın? Yürü ya.
Kanka biz çekeceksek çekeceğiz gel şuraya. Arkadaşlar siz kanala abone falan olun arkadaşlar.
Dede ver. Kamerayı ver sen de gel.
Part iki istiyorsanız.
Kamerayı ver sen de gel.
Tut Eko.
Kamerayı ver sen de gel. Tamam.
Ayağımı da tut. Amına koyayım.
Yürü yürü. Yürü yürü. Yürü amına koyayım yürü. Bizim çekeceğimiz videonun amına koyayım ben. Şişt, Bedo, Bedo, Bedo. Bediran, Bedo gel bir, bir yer buldum, bir yer daha buldum.
Kanka tut bana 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 tut.
Kanka bak bak bak. Bak orada tuğlaların olduğu yer. Tuğlaların olduğu yer.
Kanka dur şu an bana tut. Arkadaşlar devamlı gelmesini istiyorsanız part iki yazın. Ve video falan beğenin. Arkadaşlar devamlı gelmesini istiyorsanız beğenin. Yorumlara part iki uğraşıyoruz. Camlara bakacaktık arkadaşlar. İçeride bir şeyler oldu. Morkun oraya gittik arkadaşlar. İşte ayağıma dolandı. Gitmeyeyim sanki diye.
Kanka arkadan sesler geliyor.
Eko gel buraya gel azıcık. Ve bir tane abi vardı bizi olayalım.
Abi cama bak. Abi cama bak, cama cama.
Oyalamak
Bak abi cama bak, cama cama. Abi şuradaki cama bak. Abi.
Bir tane abi geldi. Arkadaşlar şu an çok kötü durumdayız. Üstüm berbat halde.
Kanka benimkiler de böyle bakın.
Bak kanka.
Kanka benimkilerin her yeri ıslak bu şekilde.
Ve arkadaşlar telefon TikTok'a gidiyor. Şeyden çıkıyor arkadaşlar. Paylaşmayalım diye. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Part iki gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.